Brawl Stars ama en düşük karakterle win alamazsam oyun biter. İlk önce en düşük karakterimize girelim. Ben hemen seçelim en düşük karakter. En az kupa. En az kupa senmiş arkadaşlar.
All right, Jabbers, let's do it.
Bir şey yükseltelim.
You playtime's over, kids.
Başlıyorum. Hesaplaşma gireceğim. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz.
Playtime's over, kids.
Ben şuradan yükleri alayım. Nereden çıktın lan? Tamamdır. Rosa'yı hallettik. Ben
Gloves are off.
gel buraya. Oradan hallettik.
Bread. Out of order, mate.
Arkadaşlar, önümüze bir tane P R çıktı.
Get 'em, Jabbers.
Roketler attım ortaya. Hallettik. İnternet donuyor. Hayır öleceğim. Hayır öleceğim. Hayır öleceğim. Oh. İnternet donuyor arkadaşlar. Burada mı? Hayır öleceğim. Hayır öleceğim.
Get 'em, Jabbers.
Evet. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz buraya, bu da buraya kadar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.